Zafer Partisi nedir? Kimin işine yarar? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ neden Recep Tayyip Erdoğan'ı doğrudan reddetmiyor? Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın İyi Parti'nin ve Meral Akşener'in yükselişe geçtiği 2020'de parti içi muhalefet bayrağını açması da baştan aşağı AK Parti'nin elini kuvvetlendiren bir hareket miydi? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Zafer Partisi'nin son bir ayda görünürlüğünün sürekli arttığı sosyal medya kullanıcılarının malumudur. Bunu parti lideri Ümit Özdağ'ın sığınmacı karşıtı açıklamalarına borçlu olduklarını söylemek mümkün. Bunun gerçek hayata nasıl yansıdığı tartışmalı. Türkiye'nin son 10 yılının siyasi hattını belirleyen kültürel sermaye, sosyal sermaye çatışması ülke halkının medya tüketiminde de kendini gösteriyor. Twitter'da dönen siyasi tartışmalar ve kampanyalar söylem düzeyinde gündem belirleyebilecek kadar kuvvetli ancak geniş kitlelere ulaşma konusunda hala televizyonun fersah fersah gerisinde. Zaten Twitter'da büyük takipçi sayılarına sahip kanaat önderlerinin birçoğu da ulaştıkları kitleleri televizyondaki görünürlüklerine borçlular. Televizyon, muhalif kanallar da dahil sistem dışı fikirlere, aktörlere ve politikalara sosyal medyadan çok daha kapalı, ana akımlaştırıcı bir etkiye sahip. Dolayısıyla sosyal medyadaki radikal çıkışlar illa geniş kitlelere ulaşacak diye bir şey yok. Kurumsal varlığı henüz Ümit Özdağ'ın sırtında giden Zafer Partisi sosyal medyada hem nitel hem nicel anlamda epeyce gürültü çıkarsa da henüz ana akım siyasetin bir parçası değil. Burada bir virgül koymak gerekecek. Zira birazcık Maurice Duverger okumuş, herkes haklı olarak iyi de Zafer Partisi sistem partisi değil ki zaten itirazı yapacaktır. Evet, Zafer Partisi klasik sistem dışı parti tanımına birebir oturan bir oluşum. Ana akım siyasetin verili kabul ettiği sınırları baştan aşarak siyaset yapıyor. Irkçılık kötü ve tehlikeli bir şeydir. Yapmasak daha iyi olur gibisinden temel sınırlardan bahsediyorum. Ancak Türkiye son 40 yıldır ana akım siyasetin çerçevesi diyebileceğimiz Overton penceresi sağa oturmuş, üstelik son 10 yılda daha da sağa kaymış bir ülke. Milliyetçiliğe bırakalım eleştiriler bir yaklaşmayı, nötr bir çerçeveyle bile bakmayan, bunu vatanseverlik ile eş anlamda kullanan bir toplumunuz uzun süredir. Buna son 100 yıldır yok canım öyle bir şeyin ne alakası var ile var canım nedir yani arasında gidip gelen etnik hassasiyetler de eklenince aşırı sağ bir partinin kendini sistemin içinde bulması mümkün olabiliyor. Öncesi de tartışılır da en azından 2015 Kasım ayından beri Türkiye'nin aşırı sağ bir koalisyonun tahakkümünde yönetildiğini de düşünürsek Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'nin sistem içine sızma ihtimali çok düşük görünmüyor.
Özdağ da bu sızma potansiyelinin farkında. Son dönemde yaptığı çıkışlar, mesela aşırı sağ siyasetteki direkt rakiplerinden olan Süleyman Soylu'ya karşı yaptığı mafyatik meydan okuma, bu ihtimali kurcalama yönünde atılmış adımlar. Özdağ'ın bu stratejisi iki yönlü gözüküyor. Birincisi, Süleyman Soylu'ya da Kemal Kılıçdaroğlu gibi ama akım siyasetçileri provoke ederek kendisini muhatap almaya zorluyor. Şu ana kadar tam başardı denemez. İkincisi ise neredeyse bir eğlence öğesi durumuna bile düşse ilginç faktörünü zorlayarak kendisine ekran süresi yaratmaya çalışıyor. İkinci hedefinde başarılı olduğu söylenebilir. Zira Soylu'ya dayılandığı günün ertesi Halk TV'de hedeflediği kitle tarafından çok izlenen bir programın konuğu oldu. Bu görünürlük artışının asıl amaca ne kadar yakıştıracağını tartışmak gerekir. Zafer Partisi'nin birincil hedef kitlesi Türkiye'deki ve dünyadaki pek çok aşırı sağ hareketinden farklı değil. Gereksizlik kaygısına düşen gençler ve kültürel değişimlerden rahatsızlık duyan yaşlı seçmenler. Türkiye özelinde bunun tercümesi şehirli orta sınıf gençler ve laik milliyetçi ulusalcı yaşlı seçmen oluyor. Zafer Partisi'nin hedef kitlesini mevcut siyasi haritaya oturttuğunuzda chp seçmeninin bir kısmı ve İyi Parti seçmeniyle karşılaşıyorsunuz. Yani geçmişte Osman Pamukoğlu'nun HEPAR'ının da ve halen Doğu Perinçek'in Vatan Partisi'nin de hedeflediği kitle. HEPAR gibi partilerin şimdiye kadar seçimde başarılı olamama nedeni Türkiye seçmeninin oy verirken seçim sisteminin de etkisiyle ana akıma kayma eğilimi göstermesi ve bu tip partilere ideolojik açıdan destekleyenlerin seçimi kazanabileceğine, Erdoğan'ı gönderebileceğine inandıkları partilere kerhen oy vermesi. Zafer Partisi yarattıkları görünürlüğü sandığa yansıtmayı başardılar. Bu kime yarar? Bu sorunun mevcut matematikteki tek cevabı var. AK Parti. Şu anki sistemde aritmetikte Erdoğan'ı doğrudan reddetmeyen her siyasi aktörün seçimdeki varlığı AK Parti'ye yarar. Zafer Partisi AKP'yi ve Erdoğan'ı eleştiriyor. Ancak koşulsuz olarak reddetmiyor. Kılıçdaroğlu konusundaki gibi net değil. Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceğini kesin olarak söylerken Erdoğan için aynı şeyi söylemekten kaçınıyor. İktidar destekçisi görünme ve hedef kitlesini kaybetme riskini Erdoğan'ın da kendisine rakip gördüğü Soylu'ya sert yüklenerek gideriyor. Yani Sedat Peker'in açıktan yaptığı gizliden yapıyor. Erdoğan'la pazarlık kapısını açık bırakıyor. Tıpkı Haziran-Kasım 2015 sürecinde olduğu gibi Erdoğan kendisine karşıt bir kesimin hassasiyetleriyle oynayarak iktidarını uzatmanın yollarını arıyor. Aramaya da devam ediyor. Zafer Partisi'nin bunun oyuncağı olup olmayacağı kendi bileceği iş. Ancak Zafer Partisi'ne sempati duyanların sorması gereken zaruri iki soru vardır. Ümit Özdağ neden Recep Tayyip Erdoğan'ı doğrudan reddetmiyor ve Zafer Partisi sığınmacı sorununda neden yalnızca AK Parti'nin kabul etmeye gönüllü olabileceği çözümler öneriyor?
Bir ülkenin istihbarat servisine yakın İnternet sitesinde Türkiye ve Türkiye'de istihbarat örgütleri konusunda çıkan çok saldırgan yazının üzerine gidilmesi, araştırılması gerektiğini düşünüyoruz. 9 ay önce Taksim Meydanı'nda bir tehdit mesajı yollandığını sizler de hatırlayacaksınız. Atatürk Anıtı'nın önünden bir cep telefonuyla çekilmiş fotoğraf var. Acaba o tehditle bu saldırı arasında bir bağ var mı? Onu detaylı olarak araştırmak lazım. Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu Amerika Birleşik Devletleri'nin saldırının arkasında olduğu açıklaması eğer doğruysa Erdoğan neden Amerikalıların başsağlığı dileğini kabul etti ve Süleyman Soylu gibi düşünmediğini ifade etti? Özetle bu konu henüz aydınlığa kavuşmuş değildir. Ve saldırının gerçekleştiren unsur çok önemli değil. Arkasındaki gücün, örgütün, devletin kim olduğu konusunda iki farklı görüşün olduğunu devlet içerisinde de görüyoruz. Üstelik yapılacağının da, böyle bir saldırının yapılacağının da bilgisinin devlet kuruluşlarına geldiği anlaşılıyor. 15 günden beri İstiklal Caddesi etrafında bir teyakkuz olduğunu görüyoruz.